Girişim Benim programının değerli izleyicileri, yeni bir programımızda daha sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün yine genç bir girişimci konuğumuz var. Hem konumuzu bize tanıtması hem de sosyal medya araçlarımızı bilgilendirmesi konusunda Keti'ye söz veriyorum.
Teşekkürler hocam. Ee, merhabalar. Ee, Girişim Benim programında bugün gene genç bir konuğumuz var. Ama ilk önce sosyal medya araçlarını ben size tanıtayım. Girişim benim at mail nokta ege nokta edu nokta tr elektronik posta adresimiz. Et girişim benim Twitter adresinden ya da Girişim Benim Facebook sayfasından bize her türlü sorunuzda ulaşabilirsiniz. Bugün konuğumuz iki bin dokuz yılında sanıyorum bizden, e, bizim fakülteden mezun olan bir arkadaşımız Buğra Şentürk.
Evet.
Hem e, kısaca kendini tanıtıp hem de e, mevsiminde yiyorum, yanlış söylüyorsam beni düzelt.
Doğru hocam. Mevsiminde yiyorum nokta com.
Mevsiminde yiyorum nokta com'un aynı zamanda kurucusu. Hoş geldin. Önce biraz kısaca kendini tanıtırsan sonra sohbetimize başlayalım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, dediğiniz gibi iki bin dokuz yılında Ege Üniversitesi İşletme Bölümünden lisansımı tamamladım. Ee, öncesinde Malatya'da hayatım devam ediyordu. Üniversiteyi kazanmamla beraber İzmir'de hayatımı devam ettirmeye başladım. iki bin dokuz sonrasında ise e, yine ticari özel bir firmada çalışma, profesyonel çalışma hayatıma başladım. Ee, bunun devamında yüksek lisans öğrenimi tamamladım. Bu geçtiğimiz sene içerisinde. O da yine dokuz Eylül Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği Anabilim Dalı'nda tamamlandı. Bu süre içerisinde evlendim ve girişim hayatımı hem öğrencilik hayatımdan başlayarak hem de evliliğim veya çalışma hayatım esnasında devam ettirdim. Bununla beraber birçok hobi, hobi sahibiydim ama aynı zamanda işletme bölümünü okurken işletme bölümündeyseniz daha fazla aktif olmanız sizin elinizde ve gerekliliklerden biri. İşletme kulüp başkanlığını yürüttüm. Bunun yanı sıra Yankuru Akademi var. Bunun Ege Üniversitesi öğrenci temsilciliğini bulunduğum dönemde yürüttüm. Ardından fakülte temsilciliği ve Ege Üniversitesi öğrenci topluluğunun başkan yardımcısı olarak öğrencilik hayatımı tamamladım. Sonrasında ise yine planlama sayısal bilimler alanında çalışmaya devam ettim. Şu an planlama üzerine profesyonel olarak çalışıyorum. Girişimim ve şu an hayatımın yarısı olan Mevsimde Yiyorum'un yanı sıra.
Tebrikler. Tabii şöyle bir konu var. Birazdan e, şu anda e, belki ilkten bir aile e, aktivitesi olarak başlamış olan mevsimde yiyorum nokta com faaliyetine geçeceğiz ama tabii öğrenci, biz programlarımızda genellikle vurguluyoruz. Esasında girişimcilik tarafının e, insanın ön plana çıkabilmesi için, bu fonksiyonun ön plana çıkabilmesi için esasında e, öğrencilik hayatında veya öğrenci değilse bile e, yetişme çağında aile ortamında yaşadığı iklimin e, önemli olduğunu e, düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Tabii sen şimdi öğrencilik aktivitelerinden başladın, başladı, ben hatırlıyorum çünkü çok iyi hatırlıyorum. E, işletme kulübünün diğer şu anki yönetimdeki öğrencilerini de biz davet ettik buraya. Esasında o ivmeyi veren sizin jenerasyonunuz. Yani sizin e, o aktivitelerin senin bu girişimci kimliğinin ön plana çıkmasında ve diğer başka faaliyetlerin ne tür etkisi oldu? Biraz ondan bahseder misin? Yani bunu din-, e, izleyicilerimize e, bir örnek.
Yeni nesil öğrenci arkadaşlarımıza bir örnek olabilir.
Evet, evet. Yani girişimciliğin esasında e, sadece bir ticari faaliyet değil, esasında geçmişten gelen bir birikim olduğu inancındayım.
Kesinlikle. Ben girişimcilik denildiğinde ilk akla sadece ticaretin, karşılığında edinilecek maddi kaygının olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben hayatımın birçok döneminde girişimci oldum. Dediğim gibi bu illa para kazanma anlamında olmadığı için. Sizin de söylediğiniz gibi insanların öğrenim hayatlarındaki, e, dersleri esnasındaki girişimleri de e, topluluklarda, kulüplerde yer almaları da kesinlikle bu girişimcilik hayatlarına e, temel sağlıyor. Bir edinim bırakıyor, bir iz bırakıyor. Benim de bu şekilde oldu. Nasıl izler bırakıyor ve neden e, iz bırakır diye sorarsanız da eğer, bir kere bir kulüp e, çatısı altındaysanız, burada bir yönetici vasfıyla bulunun veya o kulübün bir üyesi olun. Kesinlikle bir arada çalışmayı, insanların nasıl idare edildiğini veya edileceğini izleme fırsatı yakalıyorsunuz. Bu bir. Çünkü bir girişim yaptığınız zaman insan kendi kendine girişim yapamaz. Yani ben satıp ben alırsam veya ben sosyal bir sorumluluk yapıp bundan faydayı ben görürsem bu girişim olmaz zaten. E, netice itibariyle bir topluluk içerisinde oluyorsunuz. O topluluğun vereceği her türlü tepki, o toplulukla sağlayacağınız her türlü faydayı bu kulüplerde kesinlikle ediniyorsunuz. İşletme kulübünün bana katkısı da bu yönde oldu. Ee, üyesi olarak birinci sınıf itibariyle girdiğim işletme kulübünde öncelikle işletme kulübünü yönetenlerin nasıl yönettiğini, eksik noktalar varsa nasıl yönetmesi gerektiğini veya bu işletme kulübünün bulunduğumuz çatıya ne gibi faydaları olması gerektiğini e, sürekli gözlemledim. Ki kulüpteki birçok arkadaşımız da bu gözlem içerisindeydi. Ardından kulüp e, yönetiminde söz sahibi olmaya başladığımda ve yöneticisi olduğumda da e, bu beklediğim, arzu ettiğim şeyleri nasıl gerçekleştireceği konusunda dışa açılmaya başladık. Bunlar neler olabiliyor? Sizler daha iyi bilirsiniz. E, kulüp toplantısı, kulüpler e, bazında birçok işvereni, birçok firmayı okulumuza, işletme bölümümüze davet edebiliyoruz. Burada onların hayatlarıyla alakalı edinimler ediniyoruz.
Bunun yanı sıra o kişileri oraya davet etmekte ne gibi faktörlerin çekici olacağını istemsiz veya istemli bir şekilde araştırmaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla aslında siz orada kendi kulübünüzün e, sosyal müşterilerini yakalamaya çalışıyorsunuz. Onları yakaladıktan sonra da bu bir kereye mahsus olursa onun adı kulüp olmaz. Bunun devamlılığını sağlamak zorundasınız. Sonrasında ise siz bu niyetli olabilirsiniz ama acaba e, fakültenizin başkanı, e, dekanınız, hocalarınız e, sizinle aynı görüşte mi? E, bu sefer de siz aslında o varlılığı, varlığı yani girişimin aslında finansal kısmı diyebiliriz buna. İşin içine para girmesi de. E, onları nasıl mutlu edeceğinizi e, yaratmaya çalışıyorsunuz.
Kaynak yaratmak diyelim, değil mi?
Evet, kaynak yaratmaya çalışıyorsunuz.
Yani illa para olması <laughs> gerekmiyor. Çünkü en nihayetinde oradaki faaliyetlerin bir mekanizma tarafından e, desteklenmesi, sponsor olması gerekiyor.
Kesinlikle. Desteklenmesi gerekiyor.
İşte o zaman da tabii fakülte yönetiminde diyaloğa geçmeye başlıyorsun tabii.
Siz burada bir girişim gerçekleştiriyorsunuz ve e, kesinlikle dediğiniz gibi e, en azından üç noktada müşterilerinizi, kaynağınızı ve işletmenizin devamlılığını sağlayacak noktaları e, iyice tecrübe ediniyorsunuz ki bunların tamamı e, sizden herhangi bir kayıp e, yaratmayacak şekilde, götürmeyecek şekilde oluyor.
Esasında çok iyi hatırlıyorum tabii. E, dekan yardımcılığı ve dekanlık da yaptığım için çok geldiniz.
Evet.
Tabii orada bir fizibilite esas da var.
Kesinlikle olmaz.
Çünkü ben hatırlıyorum yani sonuçta faaliyeti hala da öyle tabii devam ediyor şey. Çünkü bir fizibilite, nasıl bir fizibilite? Ticari bir faaliyet değil ama işte sonuçta yerine getireceğiniz aktivitenin e, hem e, işte salonundan misafirlerin e, karşılanmasından e, vesairesine kadar bir sürü detay var.
Nasıl ağırlanacağı kesinlikle.
Doğrudan e, ticari bir faaliyet olmasa bile esasında bir fizibilite yapılıyor ve rasyonelleştirmeye çalışıyorsunuz. Bu bir girişimcilik uygulaması tabii.
Evet, bir sorguya tabi tutuluyorsunuz ve sorgunun sonucunda sizin oradaki girişiminiz kabul görülecek veya red olacak. Bu piyasada tutunma veya tutunmama gibi bile algılanabilir. Hı hı. Sonrasında da bayrağı başkasına devredeceksiniz. Sonuçta güzel izler bırakmak da orada alt bir gaye olarak sürekli varlığını sürüyor.
Orası da sürdürülebilirlikle ilgili e, bir e, konu.
Kesinlikle.
Yani sonuçta her yönetimin bir sonraki yönetime devrettiği e, birikim esasında üst üste binerek o e, aktivitenin altyapısını oluşturuyor.
Ee, kesinlikle doğru. Şu an gururla takip ediyorum. Hatta işte geçenlerde yine bir bir araya gelişimiz vardı kulüp hı hı. yöneticileri, kulüp üyeleriyle beraber. Bu insana gurur veriyor. Çünkü demek ki zamanında herkes o seyir halindeyken, kervan daha yoldayken doğru işler yapmış. Hı hı. Hiç tökezlemeden devam etmiş.
Evet.
Aslında şeye dikkat ediyorum, siz de katılacaksınızdır bana. Ee, buraya davet ettiğimiz aslında e, özellikle başarı hikayelerinin çoğunda böyle bir eski e, geçmişte bir kulüp deneyimi işte ya da işte üniversitede bayağı bir aktif rol, rol alma gibi böyle çok deneyimleri oluyor ve önlerindeki iş dünyasında bu deneyimlerini kullanıyorlar ve işte belli bir yere geliyorlar. Belki de hani bu deneyimlerin oldukça katkısı olduğunu düşünüyorum. Sen de o, o nedenle sanıyorum anlatıyorsun bunları.
Muhakkak e, insan o deneyimlerinde başarısız olduğunda zaten onu deneyim olarak anlatmıyor.
Hı hı.
Ve e, o başarısızlık onu ya başka bir alanda motive ediyor ya da demotive ediyor.
Evet.
E, dediğiniz gibi ortak payda bizi motive etmiş olması ve iş hayatımızda da veya girişimlerimizde de bütün iş hayatımızda e, bu motivasyon bize mutlaka alt bir güç veriyor.
Hı hı hı. Aynen. Kesinlikle.
Şimdi gelelim e, programımızın ana temasına, yani fiili olarak şu anda e, ilgilendiğin veya işte yürüttüğün girişimin kimliğine.
Yürüttüğüm girişim.
Bu bilgilendirme değerli izleyiciler, tabii ki biz tanıyoruz e, öğrencimizi. Dolayısıyla hani o altyapıyı da açıklamak için de, ama o altyapının üstüne bugün e, gerçek girişimcilik uygulaması olarak, yani bir ticari faaliyet olarak da e, nasıl e, devam ediyorsun? Biraz onun öyküsü nasıl başladı?
Ee, dediğiniz gibi şimdi anlattığımız şeyler evet, şimdi birazdan anlatacağımız girişimin altyapısıydı. Peki bu girişim nasıl başladı? Ee, bu altyapı sürekli içinizde geliyor. Ee, ticari faaliyette bulunma veya bahsettiğim gibi maddi kaygı olmasa da bir faaliyetin içerisinde yer alma sürekli arzuladığınız bir şey. Ee, girişim sahibi olan kişilerde en azından diyeyim. Benim öğrencilik hayatım boyunca da zaten e, takip ettiğim bir sektördü, gıda sektörü. Ee, öğrencilik hayatında öğrenim kredileriyle, işte harçlıklarla e, zeytinyağı sektörünü yakından takip etmeye başladım. Hani bu sektör içerisinde bir müşteri nasıl bulunur, pazar nasıl bulunur, pazarda nasıl var olunur? Bu benim ilgi alanım içerisindeydi. Ee, iş biraz ilerledikten sonra, mezun olduktan sonra e, bu ticari, e, daha doğrusu bu girişim arzumu daha ticari bir faaliyete de dökmek istedim. Sizlerin de bildiği gibi ben e, şu an girişimimi bir ticari faaliyet olarak yürütüyorum. Fakat bunun yanı sıra aslında profesyonel bir, e, başka bir dalda da profesyonel bir çalışma hayatım söz konusu. E, buradan şunu da çıkarsayabiliriz. E, girişimci olmak veya bir şeylerde faaliyet göstermek herhangi bir başka faaliyetinizi tamamıyla durdurmak anlamına gelmeyebiliyor.
Tabii.
Çalışma hayatında bulunan kişiler de ufak ufak e, girişimlerle e, kendilerini başka bir parkurda, bir kulvarda da e, var ettirebilirler. E, mevsimde yiyorum nokta com e, ilk olarak iki bin on üç yılında benim aklıma geldi, tasarladığım ve e, kurguladığım bir çalışma oldu benim için. Nasıl başladı derseniz, e, dan önce aslında e, mevsimde yiyorum nokta com nedir? E, çok kısa ondan bahsedeyim.
Evet.
Mevsimde yiyorum nokta com organik kelimesinden arındırılmış, insanların kelime bazlı düşünmesini istemeyen, tamamen doğal ve mevsiminde yiyecekler tüketilmesini sağlamak maksatlı kurulmuş bir e, online satış platformu aslında.
Bu online satış platformu sadece satışı e, müşteriye ulaştırmak için online yapıda. Yani oradaki satış noktasını gerçekleştirmek için online. Bunun dışında tamamen doğallık üzerine ve gerçek çiftçiler, gerçek tarım arazileri üzerine kurulmuş bir firma. Nasıl başladık e, derseniz eğer, bu arada çoğul konuşuyorum. Ben genelde e, beni yakından takip edenler de ya çoğul diyorsunuz, hani çok büyük bir ekip var.
Aynen.
Hayır. Kurucusu bizzat benim fakat e, orada şirket oluyorsunuz ve artık biz demek durumunda kalıyorsunuz.
Aile işletmesi tabii.
Bir aile oluyorsunuz. Başlangıçta da kesinlikle bir aile e, yapısından çıktığı için de hep üçüncü çoğul, birinci çoğul şahıs kullanıyoruz. E, benim ailem Kemalpaşa'da bir toprak e, edindiler. Babamın bir rahatsızlığı vardı. Bu rahatsızlığı sonucunda daha doğal gıdalar yemenin çok uygun olacağını tecrübe etmiş olduk. Kendisi de bundan dolayı bir arazi, ufak çaplı bir toprak edindi. Bu toprakta toprakla uğraşmayı çok seven annem elbette işte sürekli ekip biçmeye başladı. E, sebzesinden meyvesine, e, tavuklarından kuzularına ufak çaplı çok e, küçük bir aile çiftliği olmaya başladı. Fakat e, ailemin bu, e, annemin özellikle bu çalışması e, kendi ticari faaliyetini ortaya koyacak kadar büyük bir çalışma değildi. Fakat baktığınızda benim için ve kendi e, o ailemiz için üretebileceğinden de fazlasını üretiyordu. Bizlere de katkı sağladıktan sonra. Bu arada kalmışlık aslında Türkiye'nin birçok yerinde var ve Mevsimde Yorum doğarken de bu arada kalmışlığı aslında e, açmaya çalıştı Türkiye'ye, belki de ileride dünyaya. Burada edinmek istediğim, yapmak istediğim şey e, annemin, ailemin o fazla üretimini kendi ihtiyaçlarımızı giderdikten sonra o doğallığıyla beraber neden başka insanlar da e, tecrübe etmesin? Ve dediğim gibi farklı farklı insanlar, farklı aileler Türkiye'nin her yerinde de bu e, tecrübeye sahipken onları kullanmak e, bizim gayemizdi ve Mevsimde Yiyorum aslında bu gaye doğurdu. Burada e, ailelerin, küçük çaplı, çaplı çiftçilerin, aslında çiftçi kelimesi bile bana çok daha büyük bir şey ifade ediyor ama küçük çaplı çiftçiler diyelim, bahçe sahiplerinin, üreticilerin e, edindikleri ürünlerini farklı insanlarla ticari kaygı daha ikinci planda olacak şekilde paylaşmasını arzuluyor.
Üreticileri.
Ama dediğim gibi işin içerisinde bir ticari kaygı muhakkak ki var. Tamamen sosyal sorumluluk projesi değil. Fakat her zaman parayı ilk sıraya koymuyorsunuz.
Sistemin yaşaması lazım çünkü.
Kesinlikle, çünkü çarkın bir şekilde dönmesi gerekiyor. Mevsim diyorum bu şekilde doğdu.
Ee, yani sonuçta ilk çıkış belki aile ihtiyaçları, onu karşılamak, ondan sonra biraz daha e, tüketim alışkanlıklarını e, değiştirmek.
Değiştirmek belki de, değiştirebilmek.
Ama sonra çünkü programımızda daha önce de e, Türkiye'nin büyük işletmelerinde, çok büyük işletmelerinde profesyonel yöneticilikten hobisini işe çevirerek e, esasında e, faaliyet alanını farklılaştıran konuklarımız da oldu.
Evet.
E, senin aktiviten de esasında bir nevi buna benziyor. Yani şu anda kariyerinin başındasın. Başka bir profesyonel mesleğin varken esasında bir taraftan da girişimcilik. Dolayısıyla e, gelecek vizyonu anlamında yani e, ne yapmayı planlıyorsun? Daha doğrusu nereye kadar gidecek?
Bu girişim nereye gidecek?
Evet, yani çünkü hatırlarsın Doğan güzel iş esasında, yani izleyicilerimiz belki YouTube'da Doğan'ın şeyini izlerler.
Hı.
Esasında Doğan e, o programda özgeçmişini söylüyor. Çok büyük işletmelerde üst düzey yöneticilik yaptıktan sonra bir gün hobisini bugün işe çeviriyor. Birinci kaygısı senin bahsettiğin gibi e, yüksek karlar, yüksek gelir elde etmek değil ama yaşamını idame edecek bir gelire sahip olarak bir taraftan da e, yaşam kalitesini yükseltmek şeklinde.
Kesin.
Dolayısıyla yani oradaki sınırlar ne? Ne kadar e, büyüme hedefi anlamında, gelecek vizyon anlamında mesela.
Şöyle, e, kesinlikle anladığımı düşünüyorum sorunuzu. Çünkü bu soruyu insan kendi içerisinde sürekli soruyor.
Ben de özellikle üstüne basa basa söylemek istiyorum. Yani e,
Nereye kadar böyle yan dal, <laughs> ne zaman ana dala dönecek bu iş?
evet, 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 evet.
E, bu girişim ilk etaplarda ki hali hazırda da finansal destek talep ediyor benden. Kendi yağıyla henüz çevrilmeye başlamadı. Fakat giriş aşamasındaki sürecini de tamamladı. E, kendi ihtiyaçlarını bir nevi karşılayabilir duruma geldi, tam anlamıyla olmasa da. Bu süreç ne kadar sürecek derseniz eğer, e, kafamda koyduğum, e, bazı belirlediğim hedefler var muhakkak. Bu hedeflerin gerçekleşmesini bekleyeceğim. Ticari olarak maddi kaygıyla nereye kadar süreceğini düşündüğümde ise sizin bahsettiğiniz gibi benim şu anki e, standart olarak belirlediğim hayat standartlarımı sadece bu iş üzerinden elde edebileceğim noktaya kadar bu iş kendisini e, deva, bu şekilde devam ettirecek. Bunun için de elbette ki her girişimcinin e, buradan tavsiye edebileceğim şey belli e, zaman aralıklarının kendisine hedefler edinmesi.
Bravo. Gelmek istediğim nokta buydu esasında yani.
Yani bu, bu döngü sonsuza kadar sürüp yani otuz beş sene sonra bana bunu sağlıyorsa çok e, anlamlı bir girişim değil. Belki de daha aktif olunabilecek bir noktayı kaçırmışlığımızın ifadesidir. E, benim nacizane koyduğum hedefler ise bir senelik bir aşama vardı. Bunu e, atlattım. Onun önünde ise daha sonrasında ise iki senelik başka bir aşama var. Bu da kendi e, yağıyla kavrulduktan sonra bana cüzi de olsa e, ben buradayım dedirtebilecek bir maddi kazanç e, bırakması. Onun ardından da e, belirlediğim diğer hedeflerim ise Türkiye e, içerisinde gerçekleştirmek istediğim bu faaliyeti dünya çapına taşıyabilmek. Çünkü mevsiminde yorum adından da anlaşıldığı gibi herhangi bir lokasyon aslında belirtmiyor. O mevsiminin gıda, o mevsimin gıdasını veya o mevsimin meyvesini, ürününü artık neyse.
Belki başka tedarikçileri de Sistemin içine katarak.
Kesinlikle, kesinlikle. E, Zaten ondan bahsetmeyi unuttum. Şu an tedarikçi sayımız artmış durumda. E, Aile içinde başlayan bu e, üretim ve e, dağıtım diyeyim sizlere. E, Şu an birden fazla şehirde aslında yürümeye başladı. Bunlar içerisinde Muğla, Malatya, e, Antalya sayabileceğim şehirlerden birisi. Yine İzmir içerisinde iki bahçe daha var. Burada edindiğimiz şey, başta da vurguladığım gibi bu üretimi gerçekleştiren aileleri de bu olgun içerisine katmak ve bir yerde sanal, çok kaba bir tabir ama sanal kabzımallık işini hayata geçirebilmek. Bu şekilde düşündüğünüz zaman Türkiye'de daha edineceğim çok fazla çiftlik var. Mevsiminde yiyorum standartları belirleyerek başladığım bu sürece. Mevsimde yiyorum standartlarını sağlayan birçok firmayı, özür diliyorum çiftliği firmaya dahil etme niyetim var. Hı hı. Sonrasındaki hedefim ise, bunun için belirlediğim süre yaklaşık iki sene. Sonrasında ise bunu dünya çapında taşımak. Çünkü şu an e, güney e, güney yarımkürede çıkan birçok o mevsimin ürününü biz şu an doğrudan elde edemiyoruz. Fakat orada da mevsiminde ve sağlıklı gıdalar e, meydana geliyor. Onları Türkiye'ye getirebilmek, e, bunun üzerine de e, görüştüğümüz bir e, kaç çiftlik oldu. E, geçtiğimiz üç ay öncesinde İngiltere ile görüştük. Orada doğal e, gıdaların sunulduğu pazarlar var. O pazar, pazara gelen tedarikçi aileler var. Yine onlar da çok küçük çaplı. Onlarla görüştük. Onlardan e, temin edebilme aşamasındayız ama bu sürecin tabii ki daha profesyonelleşmesi lazım. Çünkü o tedarik ağının doğal bir şekilde korunarak gelmesi zor. Ee, bir sonraki safhada ise Türkiye'deki bu tip doğal ürünlerin butik olarak dünyaya e, duyurulabilmesi. Bunları elbette yapan e, girişimciler oldu, büyük firmalar oldu. Fakat bizim ölçeğimizde e, ve konseptimizde henüz yapan ne yazık ki yok. E, tamamen ailelerin ürünlerini, örneğin bir e, domates konservesini diyeyim sizlere, korunaklı bir salçayı değil de henüz dünya pazarlarında Türkiye'den çıkmış bir şekilde bulamıyorsunuz.
Hı hı.
E, çok küçük ebatlarda çalışmalar var. E, bunu butik halde gerçekleştirmek hedefimiz.
Ama mesela bu domates salt, domates püresinin e, bozulabilme özelliği çok fazla.
Burada tedarik zinciri çok önem arz edecek.
Çünkü aynen, yani dolayısıyla hani hem pazar odaklı olma anlamında çok hız gerektiriyor.
Hı hı.
Çünkü çok çabuk bozulabilir bir şey eğer içine herhangi bir katkı maddesi katmadığınız sürece. Doğru değil mi?
Kesinlikle. Katkı maddesi e, bizim standartlarımızı zaten bozacak ilk unsur.
Aynen.
Elbette ki e, burada organik kelimesinden ayrılmamızın bir nedeni de bu.
Hı hı.
Organikte işte bulunduğunuz sahaya beş yüz metreye kadar asfaltın olmaması gibi şu an ne yazık ki tarımı artırıcı değil de tarımda e, o ürün kapasitesini azaltıcı unsurlar söz konusu.
Hı hı.
Biz organik değiliz çünkü biz ürünlerin e, şöyle söyleyeyim sizlere, hormonlardan uzak olmasını, mevsiminden önce yetişmesini sağlayacak şeylerden uzak olmasını sadece talep ediyoruz.
Hı hı.
Hı hı. Ve aile kendisi için ürettiğinden dolayı kendisine zehir yedirmeyecek bir anneden, babadan veya işte çalışanlardan oluşacağı için e, tamamıyla doğallığı sadece ortaya koyuyoruz.
Hı hı.
E, dünyaya yayılırken de bu soğuk zincirler vasıtasıyla elbette ki çok e, küçük döngülerle e, dediğiniz gibi e, transferimizi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Ama bunlar elbette ki ikinci planımız arasında. Çünkü burada işte ulaşım, e, lojistik ağı çok çok önem arz ediyor.
Tabii. Aynen.
Şu an sadece fikir aşamamızda devam ediyor.
Zaten özür dilerim.
Peki. Ha. Ee,
Zaten o noktaya bu konuyla ilgili olduğu için söylüyorum.
aha.
Ee, iş öyle bir yapıya döndüğü zaman zaten artık bir gıda işi olmaktan ziyade temelde bir e, tedarik zinciri yönetimi esasında işine e, gelir gibi geliyor bana.
E, kesinlikle profesyonel olarak oraya
Çünkü ne anlamda söylüyorum? Ee, bir süre sonra ticareti yapılan, yani alışverişi yapılan materyal tabii ki önemli. Ama esas önemli olan bunun ihtiyaç duyulan zaman ve yerde e, tüketiciyle buluşturulması.
ulaştırılması.
Sanki işin e, asıl e, oraya gidecek gider gibi geliyor ki bu çok normal.
Doğası oraya gidecek gibi.
Çok doğal yani.
Şu anda da gitmiş durumda, e, çok ucundan dokunmuş olsak da
Yani Amazon için baktığımız zaman, Amazon nokta com için baktığımız zaman acaba Amazon nokta com'un e, temel işi e, şu anda e, tedariğini sağladığı ürünlerin ticaretini yapmak mı noktasına geliyor? Yoksa acaba bunun esasında çok iyi bir e, tedarik zinciri ve lojistik yönetimi meselesi mi?
ulaştırma ağına sahip olması.
Çünkü o yönetimi iyi etkin yapamazsanız esasında orada satılan birçok ürünü satan başka kanallar da var.
Kesinlikle. E, bunun e, hem sıkıntısını hem de zevkini ayrı ayrı yaşadım. E, şöyle az önce söylediğim gibi şu an birden fazla şehirde faaliyet gösteriyor. Aslında mevsimde yiyorum çiftlikleri diyebiliriz. E, daha bundan yanlış hatırlamıyorsam bir ay ya oluyor ya olmuyor. Bir müşterimiz üç farklı şehirden ürün talep etti. Yani siz orada ürünleri sunarken e, siteniz içerisinde işte sadece bu ürünleri alabilirsiniz gibi bir e, kısıtlama içerisine gitmiyorsunuz. Elbette ki gidip gruplayabilirsiniz ama bunu yaptığınızda ürün e, gamınızı daraltmış olursunuz.
Tabii.
E, bunu nasıl sağladınız derseniz e, farklı anlarda farklı kargolar müşterimizin eline ulaştı. E, ve e, asıl güzellik de o şehirlerden geldiğini müşteri bizzat o kargolardan, ulaşım ağından e, edinebildi. E, şöyle söyleyeyim, üreticimize, e, çiftliklerimize siparişin gelmesiyle beraber e, bilgiler gidiyor. Hangi müşteri nereden e, hangi ürünü talep ediyor? O da o ürünün mahsulü veya işte ürününe göre belki o haftanın mahsulü neyse onları e, belirtilen adrese anlaşmalı olduğumuz e, taşıyıcıyla beraber gönderiyor. Bu şuna geliyor, e, birçok firmayla alışveriş yapılmıştır şu an online olarak. Her zaman bütün ürünler, talep ettiğiniz bütün sepet aynı anda elinize ulaşmıyor. Biz de e, bu şekilde bu hizmeti sürdürüyoruz. Dediğiniz gibi burada bir ağ ön plana çıkıyor.
Yani e, yumurtayı üç gün sonra, peyniri işte iki hafta sonra ulaştırmak değil de maksimum birer gün arayla ürün e, sipariş veren elinde olacak şekilde ama doğallığını da bozmadan farklı lokasyonlardan ulaştırmaya çalışıyoruz. Dediğiniz gibi çok fazla e, tedarik zinciri problemi aslında çözüyoruz.
Kesinlikle.
Sosyal yani
Peki Buğra, şey, e, hedef kitleniz kim? Yani şu an müşteri profiliniz anlamında kimler daha çok mevsimde e, yiyorum nokta com'dan alışveriş yapıyor?
çıkış noktasında çok fazla sorulan ve benim de asıl kafamdaki soru işaretiydi. E, hedef kitlemiz aslında birkaç aşamadan oluşuyor. Yani benim hedef kitlem A kitlesi veya B kitlesi şu an için e, söylenemiyor.
Hı hı.
E, fakat elbette ki o aşamalar e, belli bir sırayla kafamda dizilmiş durumda. E, işimizde dizilmiş durumda. E, hedef kitlemiz e, ilk etapta, ilk aşamada e, orta sınıf ve orta sınıfın üstünde özellikle çalışan ve özellikle yine birkaç yaşa kadar çocuk sahibi olan aileler.
Hı hı.
Çünkü bu aileler e, çocuklarına sosyal medyanın ve internetin de vermiş olduğu bilinçle e, söylemek istiyorum. Daha doğal olanı yedirmek istiyorlar. Daha doğal olanı sunmak istiyorlar. Çünkü e,
Aslında çocuklar belki hani çocuk yapmayı planlayanlar bile.
planlayanlar bile, doğru söylüyorsunuz, o süreç içerisinde bile çok, hatta e, e, doğum öncesinden bir sene öncesine kadar vücudun hazırlanması aşamasında bile e, doğal ürünler tüketmek gerekiyor.
Aynen. Kesin. Aynen.
İlk hedef kitlemiz bu. Birinci aşamada yer alan. Daha sonra şimdi ilk aşamaya e, çocukları yirmi yaşına gelmiş, pazardan alışveriş yapmayı seven, e, orta yaşın üstündeki bir ev hanımı olan anneyi koyduğumuz noktada kesinlikle başarılı olamazdık. O nedenle tüm e, hedef kitlemizi çeşitli süreçlere bölmek zorunda kaldık. İlk aşamamız buydu. Daha sonraki aşamalarda ise bunun e, daha fazla topluluk içerisine dahil edebilme, e, okullarla çalışabilme, firmalarla çalışabilme, orada çocuk sahibi olmasalar da e, bir aile üyesi veya kendi ailesini kurmuş üyelerden oluşmasalar bile bu sağlıklı gıdanın kendi aslında sağlıklı hayat sürmelerini e, sağlayacak ilk koşu olduğunu bilen kişilere ulaşmak da ikinci aşamadaki hedef kitlemiz olacak.
Hı hı.
Bu şekilde sürdürmeyi planlıyoruz.
Ben burada tabii esasında e, isim tespiti yaparken e, Keti'nin daha uzmanlık konusu pazarlama alanı ama e, nasıl bir e, güdüyle hareket ettiğini merak ediyorum. Çok az süremiz kaldı. Bir iki dakika içinde bir tamamlamak zorundayız. Ama mevsimde yiyorum e, tanımı bana göre önemli. Çünkü bugün belki de temel problemlerimizden bir tanesi de bu. Yani esas doğanın kendi içinde bir dengesi var ve o denge içinde esasında bir ürünü mevsimine göre doğa bize veriyor. Biz esasında bunu müdahalelerle adı organik bile olsa esasında şey yapıyoruz. Yani kışın benim çocukluğumda domates yoktu.
Evet.
Çünkü kışın domates olmaz.
Şimdi neredeyse kışın bile organik domates sunulabilecek.
Dı. Demek bravo. Yani niye mevsiminde yiyorum nokta com? Yani mevsimde yiyorumu neye göre seçtin? Bu önemli bir şey bence.
E, kesinlikle. E, bu benim belki de bu işi kurarken en çok zaman harcadığım noktaydı. İnanılmaz sayıda isim elemesi yaptım. Hem kendim hem çevremle bunu e, dikte ederek. Neden mevsimde derseniz herhangi bir kısıt altında sokmadan insanların o geçmişten gelen güdülenmeleri ve hayatlarını birçok e, noktasında mevsim kelimesiyle, işin zamanını ifade eden o kelimeyle e, alışveriş yapmaya sevk edilmelerini sağlamak istedim. Yemek insanların e, ana ihtiyacı, mevsim ise insanların her noktada kullandığı bir zaman döngüsü.
Çok iyi bir domain ama yani tamamıyla iş
Bu ikisi
Evet.
tanımını çok iyi anlatıyor yani.
Onu vurgulamak istedim.
kimseye ters gelmeyecek iki kelimeydi. E, o nedenle bunu seçtik.
Hı hı. Çok çok başarılı yani.
Çok teşekkürler programımıza katıldığın için.
Teşekkür ederim. Onur duydum. Ben teşekkür ederim.
Ee, izleyicilerimiz için hem tüketim kültürü anlamında hem de girişimcilik deneyimi anlamında e, verimli bir program olduğu kanaatindeyim. Seni izlemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Umarım hedeflerini e, küresel anlamda da gerçekleştirmek için en azından tüketim kültürü anlamında yaygınlaşması için başarılı olursun.
Onur duydum.
Katıldığın için çok teşekkürler.
İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, bir
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
programımızın daha sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
E, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.